Trend Medya için hazırladığımız Siyaset Meydanı'ndan herkese iyi günler. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin. Umarım iyisiniz. Çünkü gündem yine çok yoğun. Her zaman olduğu gibi yakından takipte devam ediyor bizim tarafta. Ee, hem siyasi gündemi hem ülkenin durumunu ince ince e, okumaya, anlamaya, aktarmaya gayret gösteriyoruz biliyorsunuz. Yine bir konuğumuz var. Bugün ülkenin batısına gideceğiz. Yönetmen arkadaşım Bahar Erten'le birlikte hazırladığımız programı şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında biliyorsunuz izlediğinizi. Lütfen paylaşımlarınızı yapın ki daha çok izleyene ulaşma şansınız olsun. Ve konuğumuzla tanıştıracağım sizi. Sayın Maksut Okçu canlı yayında e, konuğumuz, Türkiye Değişim Partisi Konak İlçe Başkanı. Sayın Başkan selamlar, hoş geldiniz. İyi yayınlar dilerim.
Selamlar Naime Hanım. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Gayet iyiyiz. Siz nasılsınız?
İyiyiz bizler de. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Yoğun bir koşuşturmanız var. Türkiye Değişim Partisi biliyorum. Yani inanılmaz hızlı çalışmaya gayret gösteriyor. Ee, şimdi Konak'la ilgili de durumun ne olduğunu çok merak ediyorum ama müsaade ederseniz önce Konak İlçe Başkanı'nı tanıyarak başlayalım. Hem izleyenlere hem seçmene sizi biraz yakından anlatmak, tanıtmak istiyorum. Hem siyasi geçmişinizi hem de sizi birazcık anlatarak başlarsanız sevinirim.
Ben e, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Trend Medya ekibine bizleri davet ettiği için çok çok teşekkür ediyorum. E, sizin gibi insanların bizi böyle e, isteklerimizi, arzularımızı halkımızla buluşturması son derece keyif verici, şahane bir program yapıyorsunuz. Öncelikle teşekkür ediyorum bizleri davet ettiğiniz için.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim.
Ee, şimdi Naime Hanım, ben e, on on iki bin dokuz yüz altmış altı Kars Akyaka ilçesine bağlı Kalkan Köyü'nde doğdum.
Çok te-
Ee, şimdi Naime Hanım, ben e, on on iki bin dokuz yüz altmış altı
Çok özür dilerim. Benden kaynaklı bir sıkıntı. Çok affedersiniz, sesten kaynaklı bir sıkıntı oldu. Beni bağışlayın. Buyurun, özür diliyorum.
ee, dediğim gibi ben on on iki bin dokuz yüz altmış altı Kars Akyaka ilçesine bağlı Kalkankale köyünden e, altı kardeşi olan e, bir ailenin bireyiyim. Evliyim. İki tane çocuğum var.
Maşallah.
Ee, ve dünya tatlısı iki tane torunum var. İki torunum.
Ay maşallah.
Onları buradan öpüyorum. Çok selamlar. Evet, çok teşekkür ederim.
Yahu Sayın Başkan siz ne yapıyorsunuz?
Çok sağ olasınız.
Allah aşkına biz akranız. Ben daha çocukları büyütemedim. Siz torun bakmaya başlamışsınız.
Evet, evet maalesef öyle oldu Naime Hanım. Ee, inşallah vatanımıza, milletimize e, hayırlı evlatlar yetişir.
İlahi, ilahi maalesef dedirttim size, görüyor musunuz? <laughs>
Evet, evet, çok sağ Çok sağ olun.
Ay çok keyifli. Ne güzel. Yani şimdi ben de bazen diyorum ki keşke yani böyle çoluk çocuğa karışacağımızı bilseydik. Erkenden evlenirdik. Bu işleri şimdiden bitirirdik. Arkadaşlarım, akranlarım hep görüyorum böyle torun bakmaya başladılar. Sayın Başkan şimdi beni şok ettiniz. Siz de çok genç görünüyorsunuz halbuki.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Ya şimdi e, aslında erken evlilik diyorlar ya, erken evlilik e, aslında çocuklarınızla böyle bir arkadaş gibi büyüyorsunuz.
Ne komik.
Yani onların e, onları daha iyi anlayabiliyorsunuz. Şimdi şu an bak mesela torunlarımla e, her birisi sekiz yaşında şahane muhteşem şeyler yaşıyoruz.
Maşallah.
Yani e, Allah herkesin çoluk çocuğunu kendisine bağışlasın diyorum ben.
Amin, amin. Bütün kaygılarımız, korkularımız, ülkenin geleceğiyle ilgili endişelerimiz hep onlar için. Amin. Sağlıkla büyüsünler. Ne güzel.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olasınız Sayın Başkanım. Ee, şimdi ben e, Konak ilçemiz hakkında e, siyasete nasıl katıldım? Öncelikle e, onu belirtmek istiyorum.
Buyurun.
E, şimdi bundan on bir yıl önceydi. on bir yıl önce e, bir yiğit, bir delikanlı bize geldi. Dedi ki gelin Türkiye'de dedi bir tren vagonlarıyla birlikte devrilmiş. Gelin bunu düzeltelim dedi. Biz de hep birlikte toparlandık. Bilirsiniz tren kazası çok kötüdür. Allah hiçbir şekilde hiç kimseye göstermesin. Bir enkazdır. Gelin bunu dedi birlikte dedi düzeltelim dedi. Rayların üzerine koyalım dedi. Biz de hep birlikte gittik treni kaldırmaya. Bu yiğit, bu delikanlı bize önderlik yapıyor. Anadolu'nun bağrından kopmuş her türlü e, yaşam tarzını, siyasi yaşantısını hepsini bütünleştiren bir insan. Ne yapmamız gerekiyor dedik. Biz hep birlikte işte tren devrilmiş ya vagonunu rayların üzerine koymaya çalışıyoruz. Durun dedi, olmaz dedi. Olmaz. İlk önce dedi, biz dedi bu tren dedi, raylarını dedi düzeltmemiz lazım dedi. Bunları sağlamlaştıracağız dedi. Sağlamlaştıracağız dedi. Ve başladık. Türkiye'nin her bir yerine imlek imlek genel, e, genel başkanımız ve bizler Türkiye'nin her yerinden burayları düzelttik ilk önce. on bir yıl önce başladık biz buna. Ve bundan dört beş ay önce karşımıza çıktı. Arkadaşlar bizler orayları döşedik. Şimdi treni rayların üzerine koymaya geldi. Ve Sayın Mustafa Sarıgül
Hı
onun o aşkıyla, o yüreğiyle, o memleket sevdasıyla birlikte
hı.
Türkiye'de bir değişime ihtiyaç var dedi. Ve şu an biz hep birlikte Anadolu'dan tutun, Avrupa'dan, Marmara'dan, her taraftan düzelttiğimiz o rayların üzerine inşallah Treni orayla üzerine koymaya geldik. Bütün altyapı.
Anladığım kadarıyla siz de tabii Konak'ta yaşanan son siyasi gelişmeleri de dikkate aldığınızda mevcut durumdan e, mutlu değilsiniz ve düzeltmek için ne yapabiliriz deyip bu yola çıktınız. Öyle mi düşünmem lazım?
Kesinlikle, kesinlikle Naime Hanım. Kesinlikle.
Peki.
Yani e, biliyorsunuz şu an e, ülkemizde bir e, pandemi var, bir virüs var. Bir virüs var. Ben e, İzmir'imiz, İzmir'imiz bizim tamamen bir köy halinde kalmış bir İzmir. Yani İzmir'de o kadar güzel şeyler var ki ve bunların hiçbirisinden yararlanamıyoruz. Mesela bu virüsten e, nasıl etkilendik?
Hmm.
Şu an e, ben esnaf olduğumdan, Kemeraltı esnafın içinde, konağın içinde olduğumdan, e, bakın bundan e, bir yedi sekiz yıl önce, on yıl önce insanlar gidip bir restoranda yemek yiyebiliyordu.
Hmm. Hı hı.
Yemek yiyebiliyordu. Şu an bunlar yok. beş altı tane esnaf üç tane dört tane ekmek alıyor, pide alıyor, bir kilo zeytin alıyorlar. Öğle yemeğini bir şekilde yiyorlar. İnsanlar kiralarını ödeyemiyorlar. İnsanlar aç. İnsanlar aç. O kadar berbat bir durumda ki Kemeraltı esnafı, konak esnafı.
Hay Allah. Hay Allah.
Ben çok yönetim.
Türkiye'nin her tarafı öyle.
Yani bakın ben bunu inanılmaz şekilde eleştiriyorum. Hükümetinden tutun, belediyelerinden tutun. Bele, yani bizim konağımız, mesela örnek veriyorum ben, İstanbul'un bir Taksim'i var. Ankara'nın bir Kızılay'ı var.
Hmm.
Çankaya'sı var. İzmir'in de konağı var. Ama İzmir konağı bir köy.
Hı.
Bildiğimiz Anadolu'da bir köy. Bir yağmur yağdığı zaman felç oluyoruz. Bir trafik inanılmaz şekilde. Bir yağmur yağdığı zaman o konak, konak tünelini ve e, yani çekilecek halde değil. İnsanlar sürekli bu, bu stres olunca, yani bizim de bu bölgemizde kavgalar eksik olmuyor.
Hı hı.
Sabırsız olmuşuz artık. Neden? Çünkü trafik yok, altyapı yok, seller basıyor. Hizmet yok, hizmet.
Hı.
Ben İzmir Konağı, İzmir Konağı, e, Fransa'ya hiç gitmedim. Monaco şehrini belgeselden takip ettim. Çok benzetiyorum. Ve biz onların o kadar çok gerisindeyiz ki, yani bunu, bunu e, inşallah diyorum ben Allah'ın izniyle e, çıktığımız bu treni burayların üzerine koyduğumuz zaman ki biz iktidar olacağımıza yürekten inanıyoruz.
Hı.
Yürekten inanıyoruz. Ve e, konağı da köy olmaktan kurtarıp yirmi dört saat yaşanılabilir bir şehir haline getireceğiz. Bakın burası İzmir'in göbeği. İzmir'in göbeği. Akşam saat on bir on iki dedikten sonra işte efendime söyleyeyim sokaklarına doğru düzgün giremiyorsunuz. Kemeraltı'ndan geçemiyorsunuz. Çankaya'dan geçemiyorsunuz. Ee, yani burada insanlara sahip çıkılmıyor Naime Hanım. Biz burada projelerimizle, projelerimizle Dediğim gibi iktidara geleceğimize e, kesinlikle yürekten inanıyoruz.
Hı.
Yürekten inanıyoruz. Zaten e, bu değişte biz yola çıktık. Değişim yürek ister diye partimizin sloganıdır bu zaten.
Hı.
E, konağımızı çok çok iyi yerlere getireceğimizden hiç kimsenin
Kuşkum yok. Tabii kuşku yok. Sayın Başkan şöyle, İzmir e, denildiği zaman e, akla konak gelir. Filmlere, kitaplara, şiirlere e, konu olacak kadar e, değil mi? E, önemli bir yerdir. Bir de mesela özellikle e, Anadolu'da olanlar e, hani İzmir göz bebeğidir, konak göz bebeğidir. Herkes bir kez görmek için e, fırsat yaratmaya çalışır. Şimdi sizden bu duyduklarım beni çok üzdü. Çok da kaygılandım, ne yalan söyleyeyim. Şimdi ben bu programda genellikle e, gazetecilik refleksiyle özellikle iktidarın yaptıklarını çok eleştiriyorum. Ama anladığım kadarıyla muhalefeti de eleştirmek lazım. E, şu mahiyette söylüyorum.
Kesinlikle.
E, gavur İzmir derler. E, yıllardır e, özellikle sol siyasetin değil mi e, merkezi halindedir, e, kalesi halindedir. E, belediye başkanlarının çalışma prensiplerine bakıldığı zaman e, hani o, o perspektiften değerlendirme, yani hizmet anlayışının ama anladığım kadarıyla bir partisi, sağı, solu, şusu, busu yok mu gibi düşünmek lazım. Şimdi bu söyledikleriniz çok üzücü.
Naime Hanım, şu an şöyle söyleyeyim ben. Ee, evet, şimdiye kadar hakikaten bir particilik söz konusuydu. Particilik söz konusuydu. Ee, artık insanlar, insanlar bu sefer gerçeği görecekler. Gördüler zaten. Biz bunu da görüyoruz. Biz bunu da görüyoruz. Bakın ben Türkiye Değişim Partisi olarak, Konak İlçe olarak İzmir'in merkezinde bir yerdeyiz biz. O kadar çok insanlar ziyaretimize geliyor. O kadar çok talepler, o kadar çok istekler alıyoruz ki yani bunların e, isteklerine kayıtsız kalamadık biz. Kayıtsız kalamadık ve bunlarla birlikte şu an ekip oluyoruz. Ben eminim ki, eminim ki e, bugün ayın kaçı diyorum ben? sekizi diyorum. on beşinde, on beşinde, on beş Haziran'da seçim olsun.
Sekizi.
İnanın ki artık insanlar halk gözünü açtı. Ne yapacağını çok iyi biliyor. Çok iyi.
Peki, Sayın Başkanım nasıl çalıştı? Şimdi teşkilat ne zaman kuruldu İzmir Konak?
İzmir Konak e, ikinci ayın yirmi yedisinde kuruldu. İkinci ayın yirmi yedisinde kuruldu. E, bundan yaklaşık bir yirmi yirmi beş gün önce de e, kongremizi yaptık.
Ha.
E, ilçelerimizin çoğunluğunu oluşturduk. Çoğunluğunu oluşturduk. E, Haziran'ın veya Temmuz'un ortalarında muhtemelen e, ilk kongremiz olacak. Büyük kongreye hazırlanıyoruz. Şu an dediğim gibi hep birlikte biz treni rayların üzerine koymaya hazırız.
Anladım. Şimdi peki eksik gedik tespit ettiğiniz bir durum var mı teşkilatlanma anlamında?
Yok hayır, çok e, hızlı yürüyoruz. İnanılmaz hızlı.
Kadınlar, kadınlar ve gençlerin size karşı olan ilgisi nasıl?
Evet, e, özellikle gençlik ve gençlik ve kadınlarımızdan inanılmaz talepler alıyoruz. E, ben bir işletmeci olarak e, lojistik firmasındayım ben. E, benim iş yerime günde yedi sekiz tane, on tane iş için üniversite mezunu çocuklar geliyor.
Hmm.
Ve ben bunları duyuyorum, çok üzülüyorum. Bakın bu insanlar üniversite okumuş, tez yapmış, master yapmış ve işsizler.
Hmm.
Ve geliyorlar benim yanımda kurye olarak çalışmaya razılar Naime Hanım.
Hmm. Tabii maalesef.
Kadınlarımız, bakın ben İzmir'in, çok özür diliyorum, İzmir'in göbeğindeyim ben. İşte bir kere arkadaşlarımızla yönetim kurulu toplantımız uzun sürdü. Saat e, akşam on buçuğa kadar. Ve kadınlar on buçuktan sonra Konak Basmane Meydanı'nda yürümeye korkar oldular, bize sığındılar.
Niçin Sayın Başkan, güvenlikle alakalı nasıl bir problem var bölgede?
Yani ben şunu söyleyeyim, e, güvenlikle alakalı e, o Basmane'nin bir defa e, asayişinin bir şekilde düzenlemesi lazım, temizlenmesi lazım. Yani o sokakta yaşayan hayvanlarından tutun, bakın o kadar çok sahipsiz hayvan var ki gece insanlara saldırıyor, insanlar korkuyor oradan geçmeye. Ve belediye olarak bunu yapmıyorlar, temizlemiyorlar.
Hmm.
Ki İzmir'i biliyorsunuz, İzmir e, Türkiye'de e, özgürlüğüyle bilinen bir ilimiz.
İfa- Tabii, tabii, tabii.
Yani gece saat e, birde de, ikide de, üçte de bizim kızlarımız rahatlıkla yürüyebiliyor. Benim anlatmak istediğim şu, güvenlik dediysem çok özür diliyorum, orada bir yanlış varsa düzeltiyorum. E, belediyenin bakmamasından kaynaklı. Sokak köpekleri
Anladım. Özellikle başıboş hayvanlardan kaynaklı bir sıkıntı.
kesinlikle, kesinlikle böyle bir güvenlik söz konusu burada. Yani insanlar sokakta oradan geçmeye korkuyorlar.
Anladım. Anladım. Ha, o, onu bir netleştirelim. Çünkü ben şöyle düşündüm. Ne yalan söyleyeyim. Mesela özellikle ülkenin e, doğusunda, güneydoğusunda, yani Hatay, Kilis civarında e, çok fazlaca e, Orta Avrupa, Orta Doğu'dan alınan göç dolayısıyla e, biliyorsunuz ciddi bir güvenlik problemi var.
Anlatacaktım.
E, yani onu o, o, o bölgede öyle bir sorun var. Şimdi İzmir'de çok ciddi göç alan bir şehir olduğu için o, o mahiyette bir sıkıntı mı var gibi düşündüm bir an.
Evet, evet.
E, onu bir açıklığa kavuşturmuş olduk.
Hayır, ben e, özür diliyorum.
Nasıl?
Ben parantez içerisinde e, onu da söyleyecektim zaten. E, sona kaldı. Doğru söylüyorsunuz. İnanılmaz bir şekilde, inanılmaz bir şekilde dışarıdan gelen göç. E, artık bizim e, İzmir halkımız biliyorsunuz ne kadar modern, ne kadar elit insanlar olduğunu ve her zaman birbirlerine sahip çıkan, bir yerde bu olay olduğu zaman koşabilen insanlarız bizler İzmir'de.
Tabii.
Ben kırk yıldır İzmir'de yaşıyorum.
Tabii.
Ama e, son üç yıldır, son üç yıldır maalesef Suriyeliler, Afganlar, Basmane, Konak tamamen bunların elinde.
Öyle.
İş yerleri onların elinde. İş, gelmişler benim memleketimde iş yeri açmışlar. İş yeri açmışlar. Her şeyi yapıyorlar. Ve bizim insanlarımız oradan dediğim gibi sadece hayvanlardan çekinmiyorlar, sahipsiz hayvanlardan. Ve bu tür insanlardan da çekiniyorlar. Dillerini bilmiyoruz. Ne yaptıklarını bilmiyoruz. Ve ne zaman ne yapacaklarını bilmiyoruz. Yani bu
Ya bu çok önemli bir problem. Giderek büyüyor.
lazım. Gerçekten çok ciddi bir sorun. Bunların önüne geçilmesi lazım.
Sayın Başkan, giderek büyüyor, biliyor musunuz? Giderek büyüyor. Yani bunu ben Türkiye'nin her tarafıyla konuşuyorum. Doğu batı ayırmadan, kuzey güney ayırmadan, il ilçe teşkilatlarıyla ve bunu çok fazlaca duymaya başladım. Bu problem giderek büyüyor ve çok yine enteresan bir şey. İnanılmaz da bir nüfus artışı var e, göçmenlerde. E, bu da büyük bir problem. E, yani ülke ekonomisine katkıları konusunda bir a, araştırma yapıldı mı? Ben öyle bir şey de okumadım ama e, yani bir de böyle de bir sıkıntı var. Yani hani yapılan yardımlar yapılıyor ama yerleşik hayata geçmiş üç beş senedir Türkiye'de olup işini gücünü kuranların ülke ekonomisine bir katkısı var mı? O konuda da çok fikrim yok, ne yalan söyleyeyim. Bir de böyle dediğimiz gibi İzmir gibi hani inci tanesi e, bütün medeniyeti e, ifade eden, özgürlükleri ifade eden o, o ruhla e, o özdeşleşmiş bir e, ilde bu tip şeyleri duymak çok üzücü, çok üzücü. Kültürel anlamda bir erozyona e, mahal ver, veriyor mu Sayın Başkan?
Yani tabii ki e, Naime Hanım, yani biz hiçbir şekilde onlarla şeyimiz bağdaşmıyor. Bağdaşmıyor. Bakın e, artık ben mesela bundan on yıl önce bas, konakta gidip bir restorana oturup yemek yediğim zaman çok çok rahattım. Ama şimdi değilim. Ailemi alıp ben bir piknik alanına gidemiyorum. Gidemiyorum çünkü onların yaşam tarzıyla bizimkiler çok çok farklı. Yani evet, ülke ekonomisine faydası var mı? Bence yok. Neden yok? Neden yok? Bakın benim yanımda yirmi dokuz tane insan çalışıyor ve bunların on tanesi üniversite mezunu. Bakın biz kur, kuryecilik yapıyoruz. Kurye arkadaşlarımız. Şu üniversite mezunu insanlar gelmiş bana kurye, kuryelik yapıyorlar. Yani bu arkadaşlarımızı, bu arkadaşlarımızı e, hakikaten sahip çıkmamız lazım. Ben şu an bu siyasete neden girdim? Neden girdim? Neden elimi, gövdemi taşın altına sokmak istiyorum? Şunun için. on yıl sonra benim torunlarım rahat yaşasın diye, benim çocuklarım rahat yaşasın diye, benim çocuklarım, benim kızlarım sokaklarda rahat yürüsün diye artık Genel Başkanımızın Sayın Mustafa Sarıgül'ün de dediği gibi değişim şart. Biz kadınlarımıza, gençlerimize sahip çıkacağız.
Hı hı.
Ve her şekilde, her konuda onlarla birlikteyiz, onlarla birlikte yürüyeceğiz.
Hı hı.
Değişim yürek ister diyoruz ve biz de yüreğimizi Bedenimizi, gövdemizi bu işin altına sokuyoruz.
Peki. Şimdi Sayın Başkan, ülkenin sıkıntıları, sorunları birlikte ortak. Hepimiz aynı yerde, aynı sorunları yaşıyoruz. Hepimiz aynı gemideyiz. Yani ekonomik, sosyal, e, sağlıkla alakalı, eğitimle, dış politikayla ilgili kaygılarımız, korkularımız tamamen ortak. Onda bir his yok. Fakat ben konak özelinde sizin ajandanızdaki en önemli üç sorunu öğrenmek istiyorum. Nelerdir bunlar?
Yani konak üzerinde biraz önce dediğim gibi e, altyapı.
Hmm.
Altyapı ciddi sorun bizde. Ve yapılaşma, yapılanma inanılmaz bir şekilde şu an e, geçen bir deprem oldu zaten biliyorsunuz.
Peki. İzmir depremi.
Şu an yedi şiddetinde bir deprem, Allah korusun altı nokta yedi şiddetinde bir deprem olduğu zaman Kemeraltı, Basmane zaten geçenki depremde birçoğunun balkonları çöktü. Bu sefer
Hı hı.
yerle bir olacak. Bakın yerle bir olacak. Kemeraltı biliyorsunuz tarihi bir yerdir. Binalar çöktü, çökecek pozisyonda. Ve bunların yapılması lazım. Üçüncü şey e, isteğimse, talebimse ki benim hayalim bu.
Hı hı.
Benim hayalim bu. E, İzmir'de konağı, konağı Göztepe'den başlayarak Alsancak öyle güzel şeylere, limana, sahile sahibiz ki ve yirmi dört saat, yirmi dört saat yaşanılabilir hale getirmek. Şu an Fransa'nın ekonomisinin yüzde yedisini Monaco şehri karşılıyor ve turizmden karşılıyor.
Tabii. Tabii.
Ve konakta bunların hepsine müsait. Ve biz bunların hiçbirisini yapamıyoruz.
Hmm. Anladım.
Hayalimdir ve bunu gerçekleştireceğim iktidara geldiğimiz zaman.
Ay ne güzel şeyler, ne bir hayaller ne kadar önemli değil mi? Her şey hayalle başlıyor.
E, tabii ki zaten e, hayal etmeden olmaz. Önce hayal etmeniz lazım. Önce hayal etmeniz lazım.
Şa- şanslı mısınızdır Sayın Başkan?
Lazım.
Yani hayaller konusunda şanslı mısınızdır?
Çok.
Hayatınız boyunca kurduğunuz hayallere ulaşma şeyiniz olmuş mudur hiç?
Çok. Hayatım boyunca iki sefer hayal kurdum. İkisi de gerçekleşti. Bu üçüncü hayalim.
Ay ne güzel. Ay ne güzel.
İnşallah yapacağız.
Umarım, umarım. Şahane. Ne güzel şeyler bunlar. Peki e, nasıl iletişim kuruyorsunuz e, konaklılarla?
Konaklarla e, dediğim gibi biz şu an e, ilçe binamızı e, açık hale getirdik. Sürekli açık orası. E, çevremizde iş, e, özellikle iş konusunda bize gelen çok.
Hmm.
Birçok kişiye yardımcı olmaya çalıştık. Birçok kişiye iş imkanı olmaya çalıştık. Ee, özellikle kadınlarımız geliyor bize. Kadınlarımız geliyor, iş istiyorlar.
E, parti büyüklerimizin, abilerimizin e, işte zor günlerde ihtiyaç olanlara yardım yapmaya çalıştık, çalışıyoruz.
Hı hı.
Ki bunu daha da çok büyütmek istiyoruz. Yani Konak, Naim Hanım, Konak nasıl biliyor musunuz?
İnşallah.
Konak e, Anadolu'da bir köy. Çok fakir. Çok fakir. Bir Kemeraltımız var. Ee, biraz önce sizin de dediğiniz gibi yani filmlere konu olan bir yer. Mesela bir bundan e, yirmi yıl önce yirmi yıl önce İzmir'i İzmir'in ayakta tutan, hatta Türkiye ekonomisine ciddi faydalar sağlayan koskoca İzmir Fuarı'nı bitirdiler.
Ya evet ya. Benim çocukluğumda bile vardı.
Fuarı benim
Nasıl güzeldi değil mi?
yani diğer hayalim bu İzmir Fuarı'nı tekrardan tekrardan eski haline getirmek. Bunlar için inanın bunlar bizim hayalimiz ama bize çok yakın. Çok yakın. Yapacağız bunu.
Ay Sayın Başkan, ya, ya sizin bu enerjiniz, arzunuz, hayaliniz, onu gerçekleştirmek için göstereceğiniz çaba, gayret hiç şüphem yok. Emin olun e, kalbinizde, içinizdeki o enerji e, sahip olabilmek için, onu yerine getirebilmek için, o düşündüğünüzü hayata geçirebilmek için sizin en büyük desteğiniz olacak. Ya ben müteşekkirim. Sizin gibi insanlarla tanışınca umudum artıyor biliyor musunuz?
İnşallah hep birlikte. Ben ayrıca tekrardan söylüyorum. E, Trend Medya bu konuda inanın, inanın o kadar şey, hani şeyler yapıyorsunuz ki böyle insanların isteklerini, arzularını yerine getiriyorsunuz.
Ay.
E, insanlara e, göz oluyorsunuz, kulak oluyorsunuz.
Çok teşekkür
Teşekkür, ben teşekkür ediyorum sizlere.
Çok teşekkür ederim. Sayın Başkanım, Zoom'dan bağlandığımız için vaktimiz çok kalmadı. Ben müteşekkirim. İyi ki geldiniz, yayına katıldınız. Bütün teşkilattan herkese de sevgiler, selamlar.
Çok teşekkür ederim Naim Hanım. Çok sağ olun. Emeğinize sağlık.
Hoşçakalın. İyi günler dilerim. Sevgili izleyiciler, TRendMEDYA için hazırladığımız Siyaset Meydanı'nda bugün Türkiye Değişim Partisi Konaklı İlçe Başkanı Sayın Maksut Okçu canlı yayında konuğumuzda.
Çok teşekkür
İyi ki bizi izlediniz. O enerjiyi hissettiğinizi umuyorum. Bir sonraki yayında görüşürüz. Şimdilik hoşçakalın.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun.